Merhaba, ebelik, bilim ve sanatın birleştiği, ruh ve etik değerler üzerine temellenmiş sağlık disiplinidir. Ebe, gebelik, doğum ve doğum sonu dönemde anne bakımını sağlayan, kendi sorumluluğunda normal doğumu gerçekleştiren, yeni doğan bakımını sağlayan ve yaşam boyu kadınla işbirliği içinde çalışan güvenilir ve sorumluluk sahibi sağlık profesyonelidir. Ebelik bölümü mezunları, kamu veya özel hastanelerde, halk sağlığı müdürlüklerinde, üniversitelerde veya serbest ebe olarak çalışabilirler. Aklımızda sağlık sloganıyla çıktığımız bu yolda aklında sağlık olan ve yeni bir hayatın başlangıcına tanıklık etmek isteyen tüm öğrencileri sağlık alanında bir ihtisas üniversitesi olan Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ebelik bölümünde aramızda görmekten mutluluk duyacağız.